En fazla işte 1 metre boyuna kadar ulaşabilen bir bitki.
Bir öğretmenin dikkati Anadolu'da 20 yıldır kayıp olan bitki türünün yeniden bulunmasını sağladı. Halk arasında mavi çiçek ve Doğu Razyası gibi isimlerle bilinen mavi yıldız bitkisi dünyada ender görülüyor. Anadolu'da ise 20 yıldır bulunamıyordu. Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümü Botanik Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Fatih Satıl 2 yıl önce bitkinin peşine düştü.
Bilimsel adı Amsonia orientalis. Dünyada bir Türkiye'de bir de Yunanistan'da bulunuyor, kaydı var. Dünya Koruma Birliği tarafından CR kategorisinde, yani Critical Endangered dediğimiz tehlikede kategorisine alınmıştır. Korunması gereken bir bitkidir.
Doktor Fatih Satıl bir seminerde Mavi Yıldız'dan bahsetti. Baki Dilek adlı dikkatli bir öğretmen bitkiyi gördüğünü söyleyince bitki yeniden bulundu.
Ve şu an burada çok dar bir alanda mavi yıldız çiçeğimizi 20 yıl sonra yeniden keşfetmiş olduk.
Mavi Yıldız kanser ve tümöre karşı da etkili bir bitki. Ancak çok zehirli ve ölümcül olduğu için kesinlikle koparılmaması gerekiyor.
İçerisindeki etken maddeler antikanserojen ve antitümör özelliğe sahip. Bunun üzerinde de çalışmalar yapılarak ilaç sektöründe değerlendirme özelliği var. Halkımız tabii bunlar faydalıymış, şifalıymış deyip hemen bitkiyi koparıp kullanmaması lazım. Çünkü zakkum gibi bu da zehirli, toksik etkiye neden olabilir.
Yeniden keşfedilen Mavi Yıldız bitkisi yerinden özel olarak alınarak Balıkesir Kent Konseyi bahçesinde uygun bir alana taşındı. Bir kısmı da Burhaniye'de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Balıkesir Çiftçi Eğitim Merkezi'ne gönderilecek. Merkez ülke çapında tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği ve Ar-Ge çalışmaları yapıyor. Böylece Mavi Yıldız hem koruma altına alınacak hem de doku kültürü çalışmalarına başlanacak.